Keçi şemsiyenin önünde.
Ha?
Şemsiyenin önünde.
Büyük bir şey yor hadi. Sana bak, sen bak.
Şş, ver ver. Şunu çek.
Peki hocam sen de. Ha? Şuradan geliyor. İyi mi, ne yapayım?
Gitme gitme Ramazan.
Daldır suyu.
Nerede oğlum hani?
Geri çık, geri çık, geriden çek. Kürşat, Kürşat geriden çek. Düşür düşürüz. Tamam.
Oha!
Ho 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 ho.
Babayı yedi.
Süper.
Allah be! Dur şimdi bir dakika.
Yopayı götürüyordu yine.
Şunu bir tutun biriniz bir. Şu şeyleri bir karıştırmadan önce. Hah.
Balık gibi değil mi aynı?
Anam balığı.
Of.
Çok büyük bu.
Vallahi bu iyi. Oh, lan dur lan.
Lan var. Lan.
Namussuz.
Dur dur biraz şu tarafta yap. Düşer mişer kaçar maçar.
Ulan.
Hocam alın siz.
Aa bu kadar.
Cilvele be çırpat da.
Hani geçenki tuttuğun aynısı değil mi?
Büyük bu. Bu balık büyük.
Nasıl?
Hayır.
Geçenden küçük lan bu galiba.
Kürşat şuraya bir götürsün.
Gerçi.